Merhaba sevgili dostlar. Bencik'ten çıktık. Gidiyoruz. Kışın çekmiştim burayı, bomboştu. Şu meşhur Demaris'in olduğu koy. Tavşan Bükü de deniyor buraya. Ee, her yer motor yat. Full dolu, oralara giremiyorsunuz zaten. Buralara kadar taşmış durumda. Yunanistan adaları kapalı olunca Türkiye'de ne kadar çok motor yat varmış onları gördük bu yıl. Çıkamıyorlar maalesef. Buralardalar. Aralarında bazıları var. Bilmiyorum ama yaklaşık iki aydır falan buralardalar yani. Hiçbir yere kıpırdamıyorlar. Evet, şimdi başka bir şey göstereceğim size. Karşıdan görüyor musunuz? Denizde hep yatlar gezecek değil ya. Arada uçaklar da gezsin değil mi ama? Büyük ihtimalle otel müşterisi. Tatili bitti, gidiyor. Bizim buralar böyle işte. Her an her şeyi görebilirsiniz. Yelkenli ile uçak yan yana. Nerede var böyle bir görüntü? Arkadaşın tatili bitmiş gidiyor. Yani uçağa biniyor olması şans sayılmaz. O gün saydı. Sayılı gün bitti. Biz çok şanslıyız. Yılın on iki ayı her yer bizim. Ve onlar birkaç günlük keyif yaptılar. Bitti. Deniz çok güzel. Şöyle biraz daha size motor yatları göstereyim arkadaşlar. Bakın şurada bir oyuncak var. Ya. Kara şimşek. Burada da küçük küçükler. İrili ufaklı. Öyle devam ediyor.
Arkadaş gelin gibi süzülüyor. Ne güzel bir görüntü değil mi? Muhteşem bir manzara. İşte bizim hayat felsefemiz.
Ee,
Bedava gidiyor arkadaş. Minimum şartlarda maksimum özgürlük yaşıyor.
burada da şimdi saat işte sonra başlar yine bir aralık yaptı.
Tam bizden.
Gelir artık.
Muhteşem.
Birkaç gün derken
Merhabamızı da yaptık. Onlar da merhaba dedi bize. Yelken gibisi yok arkadaşlar.
yani.
Uçak da kalkacak herhalde, rüzgarı kolluyor. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Rüzgar çok fazla. Şöyle kalkarken görebilirsek arkadaşı. Onu da göreceğiz. Şimdi dönecek bize doğru büyük ihtimalle rüzgara karşı.
Evet. Tamam, sonra ararsın.
Şöyle yapalım. Bakalım. Görebilecek miyiz kalktığını?
Cem kimdi ya? Cem?
Bekliyoruz. Kalkacak. Mesafeyi ayarlıyor. O sırada o hazırlık yaparken ben şöyle çevreyi göstereyim size. Evet, geliyor. Arkadaş geliyor. Bize doğru geliyor. <laughs> Woo! Güle güle. Evet, yolculadık arkadaşı. Bir dahaki tatile kadar güle güle dedik. Biz kaldığımız yerden devam mavi dünyamıza.